Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Evet, Yay burcu ile devam edeceğiz bugün ama öncesinde hemen kısa bir açıklama. Arkadaşlar biliyorsunuz haftalık burç ve aylık burç atıyorum ben. Tabii yetiştiremediğim çok oluyordu. Bu sefer farklı bir şey deneyeceğiz. Ne deneyeceğiz? YouTube'dan bir gönderi paylaşmıştım. Günlük olarak yorum ister misiniz demiştim. Herkes de okey demişti. Hatta çoğusu okey dedi. Bir ya da iki kişi başka bir seçenek sunmuştu. Şimdi herkes okey dediği için bunu yapacağız ama şu şekilde. Mesela bugün 18-24 Eylül haftası Yay burcundayım. Yarın da 19-25 haftası, ondan sonraki gün 20-26 haftası, gün gün atacağım. Bundaki maksadımız şu. Benim sevgili takipçilerim kanalıma girdiğinde günlük olarak canı çok sıkıldı, girdi kanala, günlük olarak o haftanın burç yorumunu bulacak. Atmaya çalışacağım günlük olarak bunu 12 burçta da yapacağım. Ve içinde tabii ekstradan aşk bakımları da atmaya çalışacağım arkadaşlar, bilginiz olsun. Hadi bir de bu şekilde deneyelim dedik. Şimdi de sevgili yaylardayız. Yay burçlarım 18-24 Eylül haftası sizi neler bekliyor? Buna bakacağız. Hadi bakalım. Emeğime karşılık alma verme dengesinde kalmak adına beğeni atarsanız, yorum yapıp abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Sevgili yaylar, bakalım genel enerjiler bize ne verecek? Abonelerimin ve beğeni atan arkadaşlarımın niyetine kartlarımı açıyorum. Haydi bakalım. Bu arada kanalımızın süper teşekkür butonu da aktif. Oradan yapılan destekler sokak hayvanlarına gidiyor. Hangi niyetle yapıyorsanız niyetiniz gerçek olsun inşallah arkadaşlar. Ve sevgili Yay burcum, bu kolektife bir açılım lütfen unutmayın. Kişisel danışmanlık almak isteyenler açıklamalardaki linkten ve Instagram Duru_Fal kanalımızdan bize ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Evet, şöyle açalım, kartlarımız görünsün. Genel enerjine baktığımda Yay burcum merkezde bir eğlence var. Bir davete gidebilirsin, bir eğlenceye katılabilirsin. İyi gelecek sana. Masum enerjilerle, güzel niyetlerle çağrılacaksın bu davete. Ya da belki güzel bir kutlama, güzel bir olay kutlanacak. Belki bir doğum, belki bir evlilik, belki bir nişan. Çünkü çok masum bir eğlence dedi. Güzel de geçecek olarak gözüküyor. Ancak haftalık enerjinde birazcık öfke var. Birazcık sinir var. Bu siniri bu ortamda sakinleştireceksin. Birazcık kendine geleceksin. Şimdi bu konuyla öfkelendiğin konu her neyse, iş ya da aşk bilmiyorum. Genel enerjinde söylüyorum. Netlik vermemiş. Bu konu her neyse öfkelendiğin konu, o konuyla alakalı başlangıç olacak diyor. Yani boşuna kaygılandığın bir enerjiden geçiyorsun. Evet, bir başlangıç olacak. Boşu boşuna endişe ediyorsun. Biraz uyanık kal ve birazcık bekle dedi. Yani birazcık uyanık davran, temkinli davran. Sakın adım atıp da ipleri karşı tarafın işvereninde olsa, aşkında olsa eline verme. Sonunda şükredeceksin çünkü. Sonunda rahatlayacaksın ve şükredeceksin olarak veriyor arkadaşlar genel enerjilerde. Peki klasik tarot bizim için ne veriyor sevgili yaylar?
Kılıç dörtlüsü, Asa kralı, Asa şövalyesi, Kupa prensi, İmparator, Aziz ve İmparatoriçe. Evet, bu kısımda enerjisi tutan arkadaşım burada tutku çok yoğun dedi. Kalbin kırılmış. Hani bu acıdan kurtulmak istediğin ama çok fazla acı çektiğin bir duygu durumu içindesin. Ve burada diyor ki kalbin kırılmış ve o kişiden de bir şey bekliyorsun. Bir işaret, bir haber, bir ses bekliyorsun. Şimdi burada bakar mısın? Gayet kendinden emin, belki de senin affedeceğinden emin bir adım atacak dedi. Ve burada aşk kazanacak diyor arkadaşlar. Çünkü tutkular, duygular biraz yükselecek bu hafta. Önümüzdeki süreç senin için parlak gözüküyor. Ancak bu kişinin gelmesiyle sen bir tercih yapacaksın, bir seçim yapacaksın. Yolun aydınlık gözüküyor. Yapacağın seçimlere istinaden yolun aydınlık gözüküyor. Ama bu maceraya da atılacaksın, kabul edeceksin gibi görüyorum. Aynı zamanda da bir başlangıç yine var. Bu imparator ve imparatoriçenin ortasında geldiği için söylüyorum. Bir iş başlangıcı olabilir. Kariyerinle alakalı ilk adım olabilir. Okul, üniversite olabilir. Çünkü yol çok aydınlık, uzun ama gerçekten uzun vadeli bir iş ama gerçekten güzel bir başarı diyor. Konfor alanın genişleyecek ve rahatlayacaksın olarak veriyor arkadaşlar. Evet, devam edelim sevgili yaylar. Kader çarkı, kupa yedilisi, kupa kralı, asa dörtlüsü, kılıç kralı, şeytan ve Azize. Şimdi bu kısımda enerjisi tutan sevgili yay burcum. Bir konuda yanlış yaptığını düşünüyorsun sen. Ancak burada diyor ki bilmediğin şeyler var, bilmediğin konular var. Senin haberin olmadan arkandan dönen bazı şeyler var. Ve bu konular ortaya çıkacak. Bu gizli saklı olan durumlar ortaya çıkacak. Ve sen aslında yanlış yapmadığını anlayacaksın dedi. Ve bu da senin bir konuda mutlu olmana sebep olacak. Kıskançlıkla, hırsla, öfkeyle arkandan atılmış bir takım iftiralar da olabilir. Çünkü bir şeyin iç yüzü ortaya çıkacak dedi. Ve bunu görmekle de rahatlayacaksın. Şimdi bir haksızlık yapılmış olabilir ve burada diyor ki artık kader müdahale edecek. Kaderin müdahalesiyle bir toparlanma ve bir aydınlanma içine gireceksin. Ve sürecin sonucu sana kutlama ve mutluluk getirecek diyor. Sadece birazcık sabırlı ol ve akıllı hareket et diyor arkadaşlar. Yani akıllı demek biraz daha sakin ve beklemede kal manasında söylüyor. Devam ediyorum yaylar. Kılıç altılısı, kupa şövalyesi, para ası, Mahkeme, asa ası, para kralı ve para ikilisi. Şimdi bu kısımda enerjisi tutan yay burcum. Öncelikle burada bir kısmı için, kolektifin bir kısmı için mahkemeniz olabilir. Mahkeme sonucu bekliyor olabilirsiniz. Bu mahkemenin sonucunda bir şey elde edeceksiniz galiba maddiyatla alakalı. Ve burada diyor ki asası hemen mahkemenin yanında. Bunun kazananı sen olacaksın. Ve kazanmanın ardından zaten konfor alanın genişleyecek olarak veriyor. Bir taraftan da birçok şeye koşturan bir insansın. Yükümlülüklerin ya da sorumlulukların biraz fazla olabilir. Bundan kaynaklı biraz yorulmuşsun ama işte tam bu yorulduğun döngü içerisinde duygusal manadaki yorgunluğunu almak üzere bir kişi çıkacak karşına dedi. Duygusal anlamda da yorgunsun ve bu kişinin adımıyla ve varlığıyla en azından sırtındaki o duygusal yükten kurtulacaksın ve bu senin rahatlamana sebep olacak diyor arkadaşlar. Peki sevgili Yay burcum, aklındaki kişinin sana karşı duyguları ne olacak bu hafta? Buna bakalım. Bakalım duyguları neymiş? Vay, çok güzel verdi. Beğenen herkese şifa olsun. Bir anlaşmazlık ve çatışma yaşamışsınız arkadaşlar aklınızdaki kişiyle. Ters düşmüşsünüz. Sadakat ve güven yönünden de sarsılmışsınız. Karşı tarafı da sarsmış olabilirsiniz. Burada diyor ki kişi biraz kendini geri çekmiş. Aile bireyleriyle birlikte olmuş olabilir. Geri çekilip aile içine kapanmış, kendi içine kapanmış da olabilir. Yaşadığınız çatışma üzerine. Ancak sensiz kaldığı döngü içinde kendi kapana kısılmış hissetmiş diyor. Yani bir çaresizlik enerjisinde hissetmiş ve pişman olmuş dedi. Şimdi burada size kavuşmak adına bir eylem olacak hakkınızdaki kişinin arkadaşlar. Evet, beğenenlere şifa olsun. Kavuşma adına bir eylem olacak ve bu eylemin sonunda da zafer elde edecek diyor. Aklınızdaki kişinin niyeti kavuşmak ve bu konuda da zafer elde edeceğini veriyor. Evet sevgili yaylar, peki süreç böyleyken ben ne yapmalıyım diye soralım bakalım. Bir daha aldım çünkü bu kartın biraz muallak demektir. Şimdi buraya baktığımda diyor ki bir yol seçmişsin ve seçtiğin yol, zamanında seçtiğin yol belki de seni biraz çıkmaza sokmuş. Bir çıkmaz sokağın içine girmiş olabilirsin. Şimdi burada ne olursa olsun geçmişi geçmişte bırak. Önümüzdeki sürece bak ve içinde bulunduğun her anı dolu dolu yaşamaya çalış diyor. Ve istediğin bazı şeyler var, bunları ruhen istersen, yani sadece sözde değil de gerçekten kalpten de istersen bunlar mümkün olacak dedi. Ne olduğunu, kim olduğunu bırak, ne yaşadığını bırak ve sadece yoluna bak diyor. Yoluna baktığın zaman bir mutluluk elde edeceksin ve anın tadını çıkartırsan da hayatından lezzet alacaksın diyor. Evet, kolektifin en yüksek hayrına olsun, beğenen arkadaşlarıma şifa olsun. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.